Soru ne?
Dünyada görmek istemiş olduğun bir değişim var mı? Ve sen bu değişimin bir parçası mısın?
Dünyada benim söylediğim çok güzel bir laf vardır. Ee, açlıktan her gün bir çocuk öldüğü sürece hiçbirimiz cennete gideceğimize inanmıyorum.
Dünyada nasıl bir değişim olmasını ister?
Açlıktan ölen çocuk olmasın.
Evet. Gelecekte
İşte o zaman insan oluruz. O zaman insan oluruz.
evet.
Hala beşeriz. İnsanlık makamına çıkamadık.
Bir ideolojin var mı?
Ee, var. Eğer ki hayal ettiğim ekonomik durumu yakaladığım zaman Afrika ülkeleri. Yani çocuk düşünmüyorum ama Afrika'dan bir çocuk almayı düşünüyorum.
Evet.
Yani en büyük hayalim. Yani. Dünyada hani ne milletin başınası, ne milletin penisi ya da ne milletin şeyi beni ilgilendirmiyor. Ben öyle açlıktan ölen bir çocuğun olduğu bir dünyada kimsenin cennete gideceğini zannetmesinler. Yok öyle bir dünya. Eğer ki öyle bir cennet varsa da ben onu istemiyorum. İstemiyorum. O zaman din saçma. Bırakın artık milletin başıyla götüyle değil. Orada ölen çocuklara bakın ya. Bu dünya her gün on milyar insana yetecek besin sağlıyor. Nasıl birileri aç kalabiliyor? Dünya milyonlarca dolarlık petrol çıkartıyor. Nasıl susuz kalıyorlar? Bunlara gelsinler ya. Bıraksınlar her şeyi. Ben beni Tanrı yukarıya çektiğinde de diyeceğim ki açlıktan öldürdüğün insanları zenginlikle verdiğin insanlara bak. Onları bir hallet. Sonra benim götüme gel derim. Ama bu kadar da net. Ha, benim ön yargım bu. Onun ötesi de yok bende. Ha, bu ülkede de olsun. Ben doğuda da çorapsız giden insanları da gördüm. İslamiyet diyorsun, kırkta birini ver diyorsun. Zaten kırkta birini her zengin verse zaten dünyada fakir insan kalmaz.
Bırak benim cinsel kimliğimdeki lut kavmimi. Komşusu açken yatan bizden değildir demiş. Kendini bir erkeğe becertiren bizden değil dememiş. Anladın? Komşusu açken yatan bizden değil. Somali benim komşum, din kardeşim. Suriye benim din kardeşim. Anladın? Yemen benim din kardeşim. Ha sen onlara bak ya. Bırak artık kim kime ne veriyor ne alıyor, bırak. Sen bu insanlara bak. Çünkü bizler de onları kapatıyorsun. Ondan sonrasında da yatacak yeriniz yok. Ha senin çok. O Yemen'de öldürülen çocuklar, yok olanlar. Ben çocukları üzülürüm bu hayatta. Onlara kıyamıyorum. Bir çocuk düşünmedim hiçbir zaman. Ama hiçbir zaman çocuklara kıyamam. Çalışırken gördüğüm, bu sokakta gördüğüm ki her çocuğa üzülürüm. Çünkü onların beyni yok, özgür bilmiyorlar, hayatı bilmiyorlar. Sen park yapıyorsun ama çoğu fakir çocuk o parka gidemiyor bile. İşte yani dünyanın değişmesindeki en büyük etken, bir gün bu dünyada açlıktan bir çocuk ölmediği gün insanlık zaten değişecek. O zaman insanlık cinselliği düşünmeyecek. İnsan olmayı öğrenecek. Çünkü beşerlikten insanlığa yükselecek. Ondan sonra Müslüman olacak, ondan sonra Hristiyan olacak, ondan sonra Yahudi olacak, ondan sonra Budizm olacak. Ama bir gün bir çocuk açlıktan ölmediği gün. O zaman işte ilahi adalet olacak. O zaman Tanrı olacak. Ama şu anda yok. Bu bu kadar net. Ve bence artık insanların bıraksınlar hayatlarını irdelemeyi. Kim ne yapıyorsa yapıyor. Ama bakın neler gidiyor bu dünyada. Haksız mıyım? Ha, açıp ben televizyon seyredemiyorum ya. Ya çocuk istismarı, ya bir çocuk açlıktan ölmüş, ya bir çocuk. Ailesi yani çocuk benim için değerlidir. Çünkü o bir fidan. Onu nasıl büyütürsen öyle yetişir. Ondan öyle meyve alırsın. Aşılaman gerekiyor, beslemen gerekiyor. Ancak gelecek çocuklar bu hayatı kurtaracak. Bizler zaten içine sıçtık.
Bir hayalin var mı? Gelecekte kendini nerede görüyorsun?
Ya benim yine söylüyorum. Bir Sudan olabilir, ya Somali olabilir ya da benzeri bir yerde. O çocuklarla beraber havuza girmek. Ama mümkün değil.
Ölümden korkuyor musun?
Asla. Bir de ölümden korkanlara da gülüyorum. Allah'ı çok seviyorsun, onunla buluşacaksın, niye korkuyorsun? E Allah'ına kavuşuyorsun. <laughs> Niye korkuyorsun o zaman? Hem Allah'ı seviyorsun, hem gitmek istemiyorsun. İnsan sevdiğine gitmek istemez mi? Niye göt korkun var?
Ölünce ne olacağına inanıyorsun? Ölüm sen, senin için bir son mu?
Ölümsüz. Ölümsüz. Ölümsüz olmak için ölmek gerekir. Efsaneler ölmez, yeniden doğar. Hani bu bir gerçektir.
Eyvallah.